Merhabalar arkadaşlar. Bugün kağıttan gemi nasıl yapılır onu göstereceğim. Gemimiz şöyle olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun aynısı olacak. Kenara aldık. Evet arkadaşlar, bir tane kağıdın şöyle uçlarını açıyoruz. Tam şöyle eşitleyecek bir şekilde eşitlendi. Onu böyle birazcık tam eşitleyelim ama. Evet arkadaşlar, böyle yaptıktan sonra açılma yerleri bu yukarı gelsin. Ondan sonra bu tarafı şöyle katladığımızda şöyle, ama tam katlamayın. Şimdi bu tarafın eşit bir şekilde olması lazım. Evet arkadaşlar, eşit oluyor mu? Oluyor. Şimdi hemencecik şey yapalım. Hemen bükelim. Evet arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra burada iki tane böyle şey oluyor. Bunun bir tanesini alıp şöyle yapıyoruz. Şöyle güzel bir düzlüyoruz. Kağıdımız böyleyken böyle yapıyoruz. Ters çeviriyoruz. Bu tarafa, bu taraftan şöyle bir güzel geçiriyoruz. Buraya eşit bir şekilde de şuradan katlıyoruz. Evet. Aynısını bu tarafa da yapıyoruz. Şurayı çektim. Üstüne şöyle de yaptım. Bunu yaptıktan sonra ince olan tarafı, ince olan tarafı şunları bükerek üstünden geçiriyoruz. Evet, bundan sonra kağıdı güzel şöyle bir yapıyoruz. Ondan sonra ağzınızı açıyorsunuz. Şunun şurada bir aralığı olacak. Şöyle elinizi geçiriyorsunuz. En ucu parmağınızla düzeltiyorsunuz en ucu. Ondan sonra şu tarafı alıyorsunuz. Şu tarafla birleştiriyorsunuz. Ondan sonra güzelce o tarafla eşit olacak şekilde katlıyoruz. Evet, böyle iki tane şey oluyor. Bunun bir tanesini bu tarafa, ondan sonra bir tanesini de bu tarafa yapıyoruz. Ondan sonra böyle bir şekil çıkıyor ortaya. Yine düzletiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar az önce yaptığım şeyi yine şuradan açıp yine ucunu çok iyi düzeltin ama. Yaptıktan sonra yine aynı şekilde şöyle yapıyoruz. Böyle yaptıktan sonra daha böyle katlamaya gerek yok. Şu iki ucunu gördünüz mü arkadaşlar? Bunları çekiyorsunuz. Ortaya şöyle bir görüntü alacak. Şunları aşağıya doğru bastırıyoruz. Ondan sonra uçağı, gemiyi şöyle yaptıktan sonra şöyle birazcık düzeltebil-, düzelteceğiz. Siz isterseniz halının altına koyup üstüne basabilirsiniz düzelsin diye. Evet, böyle olduktan sonra arkadaşlar uçağımız, gemimiz hazır. Böyle durmuyor şimdilik, yan duruyor. Durmasını istersek şöyle şu iki aralığı birazcık açacağız. Şöyle iki aralığı açtık. Arkadaşlar gemimiz önceki gibi oldu. Önceki gibi oldu. Arkadaşlar gemi videomuz bu kadardı. Beğen, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler dilemeyi nasip ediyorum.